Yani abi bak meyveler var ne güzel, eyvallah. Yanında bunlar ne? Bak deniz canlıları. Kafadan bacaklılar, ahtapotlar. Yani bura kokmayacak da ben mi kokacağım? Onların da işte demek lezzetleri bu ya. Chinatown burası arkadaşlar. Yoğun ve kalabalık. Orada ne var? Şey galiba ördek. Burada da böyle yöresel kıyafetler var galiba. İçeride giyenler, deneyenler falan var. Şunun için çok kötü koktuğu söyleniyorlar. Bu da bir çeşit meyve. İsmini yorumlarda sorun. Söylemiyorum. <laughs> Ama bilmiyorum gerçekten. Bilsem söylerdim de bilmiyorum. Abi ne güzel ışıl ışıl burası. Şuraya bakar mısın ya? Rengarenk hayatları var abi. Üf, çok ağır bir şey kokuyor.